Çay.
Ne yiyorsun sen? Elvan.
Liş.
Hazal abla senin fotoğrafını mı çekiyor? Peki sen portakal mı yiyorsun Elvan? Hoşuna gitti mi? Beğendin mi portakalı? Peki portakal suyu da içelim mi?
Gülümse.
İç bakalım. İçmeyecek mi?
Gülümse.
Gülümse ablaya. Ablaya gülümse ablaya. Abla bak fotoğrafını çekiyor, gördün mü? Hazal, ben de sana bakabilir miyim?
Bakamazsın çünkü Elvan'a çekiyorum.
Elvan'ı mı çekiyorsun? Elvan. Portakal canavarı Elvan.
Çekiyordum.
Öyle. Aa, öyle olur mu? Hazal da fotoğraf çekiyor. Hazal, bakalım sana. Hadi hoşça kalın yap.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Portakalını da göster. Söyle ben portakal yedim. Siz de yiyin de. Söyle arkadaşlarım siz de yiyin portakal. Güçleneceksiniz de. Hadi hoşça kalın yap. Görüşürüz. Hadi görüşürüz de kapatalım. Elvan görüşürüz de kapatalım. Hadi hadi yap. Yap arkadaşlar görüşürüz. Seni seviyorum de. Elvan.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.
Anne ben tablet.